Hemen şöyle aldıklarımı göstereyim. Bakın bunlar Elvan mağazacılıktan, fabrikadan geliyor. Taptaze, kapınıza kadar geliyor ve tatları çok güzel. İnanılmaz lezzetli arkadaşlar ve fiyatları çok uygun. Türk kahvesi mesela, farklı bir markanınkini kullanıyordum. üç dört aydır şunu keşfettim. Birazdan birlikte deneyelim hatta, bakın ben de kahve içmiş olurum. Hem köpüklü yapıyor hem de bunu bir deneyin, tadına bayılacaksınız. İnanılmaz güzel. Şu kruvasanlara ve donutlara zaten Güven bayılıyor. Bir sonraki story'de tattığımız videoyu size göstereceğim. Gerçekten çok güzel. İçi aynen bu şekilde bakın. Mesela bazı yerlerden kruvasan alıyorsunuz. Gerçekten içinde çikolata yok, sadece değdiriyorlar. Şu mesela, bunu alın şöyle üç dört tane koyun mutfağınıza. Misafirliğe gittiğinizde bile götürebilirsiniz. Yine aynı zamanda misafirleriniz geldiğinde kahve yanına falan koymalık. İçinde çok şık, çok güzel. Bunu da ben hep kahve yanına koyuyorum mesela. Çok çok güzel. Gerçekten birçok şeyini denedim. Hepsi birbirinden lezzetli ve hepsi birbirinden güzel ve uygun fiyatta. Hadi birlikte